Ödemiş, İzmir'e 110 kilometre mesafede, denizden 123 metre yüksekte bulunuyor. 130 bin nüfusuyla İzmir'in en büyük ilçesidir.
Ödemiş.
Halkın büyük bir çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Türkiye'nin en büyük hayvan pazarlarından birine sahip. 700 yıllık tarihiyle toprağa kök salan, ekmeğini topraktan çıkaran, toprağı altın bellemiş Ödemiş.
Elleri kınalı gelin. Gül yüzünü
Ege bölgesinin en büyük hayvan pazarlarından birine sahip Ödemiş'te yıllık ortalama 50 bine yakın büyükbaş hayvan Türkiye'nin dört bir yanına sevk ediliyor. Ödemiş, tarım ve hayvancılığı kadar tarihi dokusuyla da değerli ilçelerimiz arasında yer alıyor. Taşınır kültür ve varlıklarını koruma altına almak adına kurulan Ödemiş Yıldız Kent Arşivi ve Müzesi, ilçenin iç ve dış turizme açılması adına çok önemli bir adım. Müzede binlerce tarihi obje, doküman ve eski Türkçe görülmeye değer nadide eserleri yer alıyor.
Yar olmazsan ölürüm bu sebepten. Elleri kınalı gelin.
Sen bana yar olmazsan ölürüm bu sebeple. Gözleri
Müze 14 oda ve 4 koridordan oluşmaktadır. Cumhuriyet dönemi ve Osmanlı dönemini birleştiren bir yapısı vardır. Müze olmadan önceki hali Keçecizade Hanı'dır. Müzede 9600 civarında taşınabilir kültür varlığı vardır.
Yeşil üzüm bağları, geçti gençlik çağları. Gel beraber gezelim mor sümbüllü bağları, elleri kınalı gelin.
Ödemiş'e 18 kilometre mesafede ve denizden tam 1050 metre yüksekte bulunan Gölcük, yaz aylarında bile yaşattığı ilkbahar havasıyla çok özel bir yayla olma özelliğini taşıyor. Gölcüklü ev hanımları aile bütçesine katkıda bulunmak için kendi yaptıkları ürünleri yaylaya gelen ziyaretçilere satışa sunmaktadır. Ayrıca Gölcük, 1929 yılında Atatürk'ün istirahat etmesi için yapılan ve İsmet Paşa'nın belli bir süre konakladığı Prenses Oteli bünyesinde bulundurmaktadır. Bu otel, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nca korunmaktadır.
Aman bülbülüm altın kafeste, aman öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, aman ötme
Aydınoğulları Beyliği'nin başkentliğini yapmış ve Tunç Çağı'ndan itibaren birçok zaman diliminde tarihe tanıklık etmiş bir yer. Birgi. Bu belde yaklaşık 700-800 senelik bir tarihe sahiptir. Kasabada İmam-ı Birgivi Külliyesi, Çakır Ağa Konağı ve Aydınoğlu Mehmet Bey Camii, birçok kale ve hamam yıkıntısı gibi eserler mevcuttur. Bu tarihi eserler ve Birgi evleri turistlerin ilgi odağıdır.
Ben sana dayanamam, ben sana aldanamam.
Kadın El Sanatları sergisi, Ödemiş'in köklü kültüründen süzülen zenginlikleri günümüze kadar özenle taşımaktadır.
Bülbülleri har ağlatır aman, bülbülleri har ağlatır aman, aşıkları yar ağlatır. Aşıkları yar ağlatır.
Ben feleğe neylerim?
Şu anda Birgi Aydınoğlu Mehmet Bey Camii'nin avlusunda bulunuyoruz. Ben de bu caminin müezziniyim. Bu camiyi 1312 yılında Aydınoğlu Mehmet Bey yaptırmış. Aydınoğlu Mehmet Bey, Aydınoğulları Beyliği'nin kurucusu, beldemizin fatihi. Yan tarafta Aydınoğlu'nun türbesi var. O türbenin içinde Aydınoğlu Mehmet Bey mezarı var. Oğlu Umur Bey var. Umur Bey İzmir'i, Ege Denizi'ni Türk sularında ilk denizcimiz. İsa Bey var. Selçuk'taki İsa Bey Camii yaptıran ve İbrahim Bahadır Bey. Yani Aydınoğlu Mehmet Bey ve 3 tane oğlunun mezarı yan taraftaki türbenin içinde.
Aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana...
Aydınoğulları 40 yıl burada kalmış. 48 yıl Selçuk, 9 yıl Tire. Daha sonra Osmanlı'ya katılmışlar. Burada kaldıkları zaman Birgi başkent. İzmir, Aydın, Manisa'nın çoğu yeri buraya bağlıymış. Camimizin diğer camilere göre 4 tane değişik özelliği var. Birinci özelliği aşağı inmesi. Genelde camiler düz yerde yukarı çıkar, bizim cami aşağı iniyor. Sebebi girişten karşıda alın dediğimiz yerde Allah'ın isimleri yazıyor, Esma-ül Hüsna. Makama giriş, saygı, tevazu olarak yorumlanıyor. İkinci özelliği çatısı, kırma çatı bu. Selçuklu stili, çok nadir görülen bir mimari özellik. Üçüncü özelliği minareler genelde hep arka sağ köşede olur. Bunun minaresi önde. Dördüncü özelliği camilerde kesinlikle canlı resmi, canlı figürü olmaz. Bizim caminin ön sol köşesinde dışarıda aslan figürü var. Aslan heykeli. Bu dört özelliği diğer camilerde farklı. Camimizin mihrabı turkuazdan. Turkuaz Türk mavisi demek. Merkezi Buhara, Semerkant, Orta Asya. 7 kat olarak işlenmiş. 7 kat gökyüzünü simgeliyor. Her katta değişik motif kullanmışlar. Minber 3000 parçada meydana gelmiş. Hiç çivi tutkal yok. Çakma değil, yapıştırma değil. Kündekari denen geçme metodu yapılmış. Üzerinde 175 çeşit motif var. Matematiğin, geometrinin bütün şekilleri var. Üçgen, dörtgen, altıgen, sekizgen gibi geometrik şekiller var. Ay, güneş, dünya diye 3 tane yuvarlak var üzerinde. Onlar da ay, güneş, dünya diye yorumlanıyor. O minberi 10 yılda yapmış Muzafferüddin Usta. 10 yıl iman, ilim, ihlas, sabır. Bu da meyvesi.
Çakırağa Konağı gördüğümüz anda ihtişamı ve yıllara meydan okurcasına halen dimdik ayakta durması bizleri cezbediyor. Vakti zamanında zengin bir deri tüccarına ait olan bu konağın, tüccarın iki eşine ayrı ayrı dizayn ettirdiği odalar mevcuttur. Konağın sağ tarafındaki odada İstanbullu eşi yaşamış ve bu odanın tamamına yakın kısmında İstanbul'un panoramik portreleri yer almaktadır. Sol taraftaki eşi ise İzmirli. Onun için ise yine odanın içine tüm ihtişamıyla İzmir portreleri yaptırmış konak sahibi.